Asimetrik savaşı bilmiyorsanız kazanma şansınız yok. Tanklardan bahsetmiyorum, uçaklardan bahsetmiyorum. İran savaşı savaş başlamadan kaybetti. on iki gün savaşı başlamadan önce kaybetti. İran Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda konuğu öldürüldüğü gün savaşı kaybetti. İran Cumhurbaşkanı'nın uçağı kaybolduğu, helikopterin kaybolduğu gün kaybetti. Çünkü onlar her biri bir asimetrik savaştı. Çünkü karşınızdaki rakibinizin önemli bacaklarını da kopartıyorsunuz. Asimetrik savaş öyle ilerliyor. Önemli bir komutanınızı öldürüyorlar. Lider önemli. Önemli bir siyasetçinizi öldürüyorlar. Veya önemli bir siyasetçinize komplo kurup siyasetten uzaklaştırıyorlar. Yani siz şöyle mi zannediyorsunuz? Asimetrik savaşta illa birisi birisi bombalaması mı gerekiyor? Yok arkadaşlar. Bir ülkenin siyasetini dizayn etmek üzerine de yapılan faaliyetler bir asimetrik savaştır.